Seni seviyorum. Çünkü her sabah kalktığımda bir gün daha seninle geçirecek olmanın mutluluğunu yaşatıyorsun bana. Ben her güne seninle uyanıyorum, her güne seninle bitiyorum. Seni seviyorum çünkü seninle her gün hayatı yeniden keşfediyorum. Bana her gün keşfedilecek bir şey sunuyorsun mutlaka. Soluksuz keşif maceralarının yorulmaz kaşifi oluyorum. Seni seviyorum çünkü beni dünyanın en mutlu insanı yapıyorsun. Mutluluğa yeniden ad versem senin isminle anarım. Seni seviyorum çünkü en güzel zamanlarımın sahibisin sen. Seninle geçirdiğim kısacık anlar bile unutulmaz oluyor. Bitmesin istiyorum. Ya yoksan işte o zaman akmaz oluyor dakikalar. Bir işkenceye dönüşüyor zamana katlanmak. Seni seviyorum çünkü bir ressamın çizebileceği en güzel tablosun sen. Renklerinle büyülüyorsun beni. Hayran hayran bakıyorum sana. Ya da bir şairin yazabileceği en anlamlı şiir. Sevdayı ve aşkı anlatan. Seni seviyorum çünkü yıllardır sakladığım aşk sözcüklerini ortaya çıkardın. Kıymet bilmez yüreklerden sakındığım o sözcükleri şimdi korkmadan gururla söyleyebiliyorum. Biliyorum ki bir tek sen hak ediyorsun onları. Seni seviyorum çünkü aynı anda tüm mevsimleri yaşatıyorsun bana. Ellerini tuttuğumda yaz, saçlarına dokunduğumda bahar, beyazlığınla kışımsın. Aşkımızı sulayan bereketli yağmurlarınla sonbahar. Seni seviyorum çünkü sorgulamıyorsun, yargılamıyorsun beni. Olduğum gibi kabul ediyorsun. Hatalarımla, zaaflarımla. Değiştirmek yerine anlamaya çalışıyorsun beni. Seni seviyorum çünkü korkmadan açıyorum yüreğimin kapılarını sana. Biliyorum ki hoyrat davranmayacaksın. Biliyorum ki kanatmayacaksın yüreğimi. Seni seviyorum. Çünkü içimdeki yaramaz çocuğu ortaya çıkarmayı biliyorsun. Benimle çocuklaşıyorsun sen de. Hayatı bu kadar ciddiye alanlara inat, oyunlar oynuyoruz birlikte. Bıkmadan, usanmadan. Seni seviyorum çünkü ben karanlıkta yolunu kaybetmiş, nereye gideceğini bilmeyen biriyken ışığınla aydınlattın yolumu. Bana hayatı sundun ellerinle, aşkı armağan ettin. Geçmişe dair tüm acıları, izleri sildin. Seni seviyorum çünkü ihanet yok aşkımızda. Yalanlarla örülmüş sahte duygular yok. Birbirimizi kandırmadan en çıplak halimizle yaşıyoruz bu aşkı. Zaten aşk dediğim böyle yaşanmalı. Seni seviyorum çünkü beklentisiz sevmenin ne olduğunu biliyorsun. Önce sen beni sev, ben seni daha sonra severim demiyorsun. Açıyorsun yüreğini cesurca. Cesaretinle beni kendine hayran bırakıyorsun.
Seni seviyorum çünkü doğadaki her canlıya sevgiyle bakabiliyorsun. Üşümüş bir sokak kedisi gördüğünde içinin acıdığını biliyorum. Her canlıya yardımcı ol- olabilmek için çırpınıyorsun. Seni seviyorum. Çünkü kıskanıyorsun böyle beni. Öyle tadında, öyle kararında kıskanıyorsun ki bu çok hoşuma gidiyor. Ne aşırıya kaçarak sıkıyorsun beni, ne de hiç kıskanmayarak umursamaz görünüyorsun. Seni seviyorum. Çünkü ne ağlarken gözyaşını ne de gülerken kahkahanı saklıyorsun. Yüreğinin en derin yerlerinden gelen hüzünle ağlıyor, ağız dolusu gülebiliyorsun. Seni seviyorum. Çünkü benimle yağmurda yürüyorsun. Bu eşsiz romantizme ortak oluyorsun. Yağmur seni sırılsıklam etse bile o an benimle o olduğun için Tanrı'ya bir kez daha şükrediyorsun. Seni seviyorum çünkü küçük şeylerden büyük mutluluklar doğabileceğini farkındasın. Hayatını hep... Seni seviyorum çünkü küçük şeylerden büyük mutluluklar doğabileceğini farkındasın. Hayatını hep o büyük mutluluğu aramakla geçirmek yerine küçük mutlulukları biriktirerek kocaman bir mutluluğun sahibi oluyorsun. Seni seviyorum çünkü seninle sonsuza dek birlikte yaşayacakmışım gibi hissediyorum. Senin de beni sevmekten asla vazgeçmeyeceğini biliyorum. Her zaman ama her zaman iyi ki hayatımdasın diyebiliyorum. Seni seviyorum çünkü yıldızları getiriyorsun avucunda. Sarı, sıcak güneşi sunuyorsun bana. En coşkun denizlerin maviliğini getiriyorsun. Dalga dalga yayılıyorsun içime. Seni seviyorum çünkü olur da bir gün yaşadığımız bu kenti terk etmek zorunda kalırsak, gittiğimiz yerde de kendimize ait mutlu bir hayatımız olacağını biliyorum. Biz birlikte olduktan sonra dünyanın her yeri cennet. Aşkımın büyüklüğünü, sevdamın yüceliğini anlatmaya çalıştım sana. Bunca nedenden ve bunca sözden sonra seni ne kadar çok sevdiğimi anlatmayı başarabildim mi bilmiyorum. Sözcüklerle tarif edilmeyecek kadar derin sana hissettiklerim. Bir de yüreğimdeki kuşların sesini dinle. Belki onlar daha iyi anlatır aşkımı. Biliyorum ki sen olduğun sürece o kuşlar hiç, hiç terk etmeyecek yüreğimi. Sevgilim, ben seni yaşıyorum, seninle yaşıyorum. Çünkü seni çok seviyorum.